Tabii Aliağa olarak bu kadar sanayinin e, güçlendiği bir yerde e, halkında da ve bu kadar çalışanında da mesleki hastalıklar, işte yanık ünitesiyle gerçekten e, ihtisas anlamında mikrocerrahisiyle önemli bir hastaneye ihtiyacımız olduğu hep dile getiriliyordu. Ve Aliağa Belediyesi olarak, bir ilçe belediyesi olarak da hakikaten e, elimizi değil vücudumuzu taşın altına koyduk. Bilmiyorum örneği var mı bir ilçe belediyesinin böyle bir hastaneye cesaret edeceği bir e, şey var mı?
Bu kapsamlı yok. Ufak tefek var ama böyle destekli olanlar var ama bu kapsamlı yok.
E, ama elli dört bin metrekare kapalı alan sahibi iki yüz yataklı bir hastaneye bir ilçe belediyesi olarak biz de vücudumuzu taşın altına koyduk ve bu işe giriştik. Belki o zaman hani temsili bir temel atmayla başlayan süreç iki bin on dokuz Mart'ında e, akabinde e, bir e, ham toprak olan bir yere e, imar yapıyorsunuz, uygulama yapıyorsunuz, proje yapıyorsunuz ve e, iki yıl sonunda inşaatın kabasını da bitiriyorsunuz. Tüm bu işlemleri iki yıl gibi bir süre zarfında ham toprağı alıp kabasını bitirilmiş hale getirdik. İşlevsellik yönünden nasıl burayı daha işlevsel yapabiliriz, nasıl bölgeye hitap ettirebiliriz, nasıl Türkiye'ye kazandırabiliriz ki projenin yapım aşamasında Dokuz Eylül Üniversitesi e, özellikle yurt dışı örnekleri de gezerek projeyi şekillendirmeye çalıştı ve örnek bir proje olsun gayesiyle bu yola çıktı. Ama Aliağa olarak biz böyle bir hastaneye ihtiyacımız vardı ve e, böyle bir hastanenin yapımı noktasında da ciddi emek veriyoruz. E, bu hastaneleri hakikaten yatak sayısı olarak Aliağa'nın artık önümüzdeki yirmi yılına, otuz yılına, kırk yılına, elli yılına hatta bölgenin ihtiyacını karşılayacağı kanaatindeyiz. Bu noktada da inşallah hep birlikte hastanenin az önce söylediğiniz açılışını yapmak nasip olur diye ümit ediyoruz genel.